Bugün Dark Riddle oynuyoruz yeni chapter ile arkadaşlar. İskelet selam. Selamünaleyküm iskelet adam. Nasılsın? Lan sus lan. Bunlar da mı ses yapıyor? Nasıl görmedin lan? Gel gel kafana el on. Çok hızlı geliyor. Bu kadar hızlı beklemiyordum ben. İskelet korkutur musun? Aa, iskelet onları korkutuyor. Yok. Dondurdum. Tamam, onu dondurdu, biz şu an rahat. Atla şuradan abi. Bas gaza. Her her videoda bir bölüm geçeceğim çünkü çılgın level olduğu için çok zor. Ne oldu? Gel, gel. Dedim ben geliyor diye ya. Neyse, anahtarı aldık. Anahtarı aldık en azından, yeter bize. Ya yor. Tableti yastığın üstüne koydum ki daha güzel dursun diye ama kaydırıyor. Neyse. Anahtarı aldık. Evet, almışız anahtarı. Komşu. Gel seni yine şurayı çekeyim de. Sanırsam şu iskeletler onu donduruyor ya. Dur bakacağım. Ne alakası var lan, dondurmuyor işte. Sıksana lan. Puh. Dark Riddle'a değse zaten şaşacağım. Al kanka, kafana tam güzel elmalık. Oha, elmayı kırdı ayağım bile. Aa, da aldım. <laughs> Puh. dört saniye kaç. Ay, buna dört saniye olduğuna emin misin adam, kaç. Kaçın. Lan ne yap? Ne yapıyorsun ya? beş bin saatlik bir kovalamacı ardından gümüş anahtarı buldum. Lan daha kapıyı açtım lan, sakin ol. O ne lan? Bal kapağı, seni alabiliyor muyum lan? Alamıyorum. Amca yardım et. Dark Riddle'ı da ele de istersen daha güzel olur gerizekalı. Aklımda, aklımda bir şey var ama işe yaramaz büyük ihtimal. Hadi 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 hadi. Gel.
Tok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Tok otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kızganan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendileri yine kadar yerli. Yerli değil milli değil diyenler kendileri yine kadar yerli. Lan atamıyorum. Kıskananlar çatlasın. Tok otomobilimize baksın. Tokun yanından kaçın. La anahtarı kafanıza atmasın. Puh. Peter amca yardım et. Adam Allah rehber diye koşuyor. Sanırım bu iskeletlerin ne işe yaradığını anladım. Diye bir ötüyor, adamı bizim yanımıza çağırıyor. Ya adam geliyor, ben burada duruyor. Tamam, kaybetti yolumuzu. Şimdi şuradaki enaktarı tek seferde çıktım lan. Serdar. O ne lan? Oyuncak. Serdar yapma bana. Serdar. Şimdi atlarsam bu da benim peşime koşacak. Şuranın kodu beş yüz otuz dört sanırsam. Bismillah. Es geç lan. Lan almayacağım. Al ama al, adamın kafasına şah diye atarım. beş yüz on iki. Tamam oldu. Ya abi bunlar huah diye bağırıyor, Dark Riddle yanına çağırıyor, beni gıcık ediyor. Bas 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 bas. Tamam, fideyi aldım. Voltajını fide. Keserim ya. Sen kazandın. Keşke şu anda öyle olsa. Başka bir şey yok. Bugünlük bu kadar yeter mi ya? Çok zor lan. Çılgın modunu bu kadar beklem... Anın. Aa, çılgın modunu bu kadar da beklemiyordum. Son olarak tokatımı biz yapalım. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Son olarak bunu yapalım. Direksiyonda. Seni ben hele. Lideri tok otomobilimiz yerli ve milli. Kururan kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar milli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar milli. Kıskananlar çatlaşın. Tok otomobilimize baksın. Tokun yanından kaçın. Roket parçasını kafanıza atmasın. Atamadım da. Neyse son iki bölüme kal. Hatta beş dakika var daha. Son iki bölüme yapalım.